Bu arada. İlkay hocamız yirmi yıl önce ehliyetini almış. Birkaç defa da trafiğe çıkmış. Birkaç e, tatsız deneyimi de olmuş, kazası olmuş. Şu anda da eğitim alıyor. Birkaç gün bizim aracımızda çıktık. İkinci gündür de kendi aracına geçtik. Gördüğünüz gibi gayet güzel, rahat kullanıyor. Hocam ilk kazamız nasıl olmuştu?
İlk kazada bir çöp kutusunun içine girdim, çarptım.
Çöp kutusunun içine girdik, çarptık.
Hı hı. Sonra ufak tefek böyle araba kaldırma sürtmeler oldu.
İkinci... Hı hı.
Korktum. Bir daha da <laughs> kullanmadım.
Korkunca da uzun süre ara verdiniz değil mi?
Hı hı, aynen.
İşte bu çok kişide oluyor. Maalesef ki travma oluşuyor ve bir daha sürmeye cesaret edemiyorlar. Ama sizi tebrik ederim. En azından tekrar cesaretinizi toplayıp gelmişsiniz.
Evet.
Ee, arkadaşlar bu işin şöyle bir gerekliliği var. İyi kötü bir aracımız varsa eğer mutlaka kendi bütçemize göre birkaç ders almamız gerekiyor. Tabii ki bana göre en doğrusu hocayla başlayıp hocayla bitirmektir. Doğru mu hocam?
Doğru, kesinlikle. Evet.
Ama diyelim ki hani bütçeniz buna uygun değil. En azından birkaç ders alıp daha sonra o dersin üzerine pratik yapmanız doğru olacaktır. Yani sıfırdan, sağdan, soldan eğitim alarak çıkmayın arkadaşlar. Biz ona toplama <laughs> eğitim diyoruz ve gerçekten e, sağlıklı olmuyor. Doğru mu hocam?
Doğru. Yani ben de hep onu düşünüyordum.
Hı hı.
Ee, trafik bilgim var bu arada. Ben korkular yüzünden kullanmadım bir süre.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yolda gördüklerimden sonra hani kullanmayayım dedim.
Evet. Evet.
Ee, bir yerden bir yere her türlü gidersiniz. Yani böyle dört beş saat ders alınca gidersiniz.
Kesinlikle.
Ama oraya çok böyle e, doğru gidebilmek, e, araçlara da tek başımıza binmiyoruz, karşı tarafı da düşünmek lazım. Hep böyle daha sağlıklı alabilmek için e, iyi hocalarla ilişkiler.
Evet. Az önce de hocamla bunun konusu geçti. Yani araba sürmek bir yerden bir yere arabayı götürebilmek değildir.
Hı, değil. Evet.
Kesinlikle değil. E, çünkü bu şekilde süren çok sürücü var. Görüyoruz maalesef ki.
Evet.
Hocam düz gidin, göbekten U dönüşü yapalım.
Tamam.
Burada şu an sınav var. Orası biraz sıkışık olabilir.
Tamam.
Ee, yani eğer yapıyorsak bu işin hakkını vermemiz lazım. Sol sinyalimiz açık olsun hocam. Heh, gidip göbekten döneriz. Ee, yani arkadaşlar aşama aşama e, öğretiyoruz. Önce duruşlar, kalkışlar, şerit hakimiyeti, dönüşler, bunları kademeli olarak öğretiyoruz. Evet, yayalarda bazen böyle atlayabiliyor.
Atlıyor aynen. Bir de eksiğinin ne olduğunu bilmek çok önemli.
Kademeli, evet.
Hani kullanmak veya kullanmamak değil.
Kesinlikle bu da heh,
Hani benim buraya da bir dikkat etmem lazım.
evet, evet.
Bunu da bir geliştirmem lazım.
Kesinlikle öyle. Bize yıllarca araba kullanıp eksiklerini tamamlamaya gelenler var. Göbekten döneceğiz hocam.
Hı hı.
Sevgili İlkay hocamız da zaten deneyimi vardı, temeli vardı.
E, ne oldu? Geldi, hem eğitimini aldı, eksiklerini tamamladı ve şu anda parklar yapıyor mesela. Ben bakıyorum o kadar hızlı düşünebiliyor ki, karar veriyor ki. Bu çok önemli. Mesela tam sağ yapmış, sıkışmış. Ne yapacağız? Hemen tam sağ ileriye diyebiliyor. İşte bunun sebebi düzgün eğitim e, ve sürekli tabii ki videoları da izlemek çok çok önemli.
Sizden öğrendiklerimle tabii aynen <laughs> çalışıyorum.
O kurtarma manevraları o kadar işe yarıyor ki parklarda. Yani e, hocamı bu bilinçliliğinden dolayı öncelikle tebrik ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum sizlere çok.
E, sevgili İlkay hocam birkaç gün Zozan hocamla çıktı. İki gündür de benle çıkıyor. E, gayet güzel, istediğimiz gibi ilerledi.
Hı hı.
E, tüm sürücüleri, tüm kadınları, herkesi e, bu bilinçliğe davet ediyoruz. Çünkü trafik tek taraflı değil. Şu an kendisi istediği kadar kurallı, dikkatli kullansın. Karşı tarafın bir yanlışına heba olabiliyor.
Evet.
Bu yüzden lütfen e, herkes kurallara uysun. Kimsenin canı malı o kadar basit değil, ucuz değil. Yani e, bu hocamız burada bu kadar emek veriyor, aman iyi yapayım bu işi, en düzgün şekilde yapayım derken başka taraftan biri ya aman ne olacak vura vura sürte sürte öğrenirim dediği zaman olmuyor arkadaşlar.
Olmuyor.
Lütfen e, buna dikkat edelim. Eğitimimizi düzgün bir şekilde almaya çalışalım ve kademe kademe ilerleyelim. Yani bir kere de al çık trafiğe arabayı al çık, bu doğru bir şey değil.
Yok, hiç doğru değil.
Genelde bunu söylerler değil mi hocam?
Evet. Hep söylerler ve şey ucuz da atlatmayabiliriz.
Size de demişlerdir.
Yani öyle hani araba değil sadece.
Aynen öyle. Her zaman kesinlikle Allah muhafaza, her zaman çöp olmaz.
Ee, hı hı. Evet.
Yani bir can olabilir, insan olabilir, daha tehlikeli sonuçlar olabilir.
Aynen.
Genelde de otomatik araçta özellikle ya aman al arabayı çık cesaretini topla derler.
Hı hı.
Doğru bir şey değil.
Evet.
Gerek tra- e, manuel gerek otomatik değişen bir şey yok. Her türlü trafiktesiniz, bu yoğunluktasınız. Bunun şakaya alınacak tarafı yok değil mi hocam?
Yok yok kesinlikle.
Peki bizi tavsiye ediyor musunuz hocam?
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle. Ee, yani o korkuları bir anlayabilmek için karşıdakinin de sizi anlaması zaten çok önemli ve ben dediğim gibi yani hani hep güveniyordum.
Hı hı.
Bir yerden bir yere giderdim. En azından bir market, bir okul, onu yapabileceğimi biliyordum.
Hı hı.
Ama bunu hep böyle doğru bir şekilde yani hani karşı tarafı ben e, kuralların hepsine hakim olarak e, ki o kadar bildiğimi düşünüp de böyle yanıldığım, yanlış bildiğim de şeyler var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, o söyledikleriniz yani trafikte sürekli karşıma çıkıyor, öyle söyleyeyim.
<laughs> Evet hocam.
E, bunu da böyle doğru bilmenin verdiği güvenle daha rahatım.
Evet. Çok şükür.
Herkese tavsiye ediyorum. Bir de ertelemesinler.
Çok şükür. Değil mi?
<laughs> Ertelemesinler.
Evet. Kesinlikle ertelemeyin. Bazıları aramaya bile cesaret edemiyor.
Evet.
Çünkü arayınca artık gitmemiz gerekiyor gibi düşünüyorlar. Arayın arkadaşlar. Aradıktan sonra ne oluyor? Çorap söküğü gibi devamı geliyor. Değil mi hocam?
Evet, aynen öyle.
Peki. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Hareket halinde de böyle konuşturuyorum ama alışsınlar.
<laughs>
Yarın çocuğunuz, eşiniz de sizi konuşturacak, bir şeyler isteyecek. Şimdiden antrenman olsun değil mi?
Evet.
Peki şimdi biz bu yanlama parkları yapalım. Bize iyi sürüşler, hepinize iyi günler.